Başkanım.
Evet, ülke olarak çok büyük bir depremle karşı karşıyayız. Dolayısıyla bizler de yerel yönetimler olarak o bölgede hem depremzede vatandaşlarımıza hem de oradaki yerel yönetimlere destek olmak için sürekli bölgeye gidip geliyoruz. Bu aşamada şu anda en önemli konunun barınma olduğunu biliyoruz ve bunu da tespit ettik. Zaten devletimiz tüm imkanlarıyla orada konteyner kentler ve çadır kentlerin kurulumuna devam ediyor. Bu anlamda biz de özellikle belediye olarak bir destek olmak açısından buraya döndüğümüzde böyle bir projeyi nasıl yapabiliriz arkadaşlarımızla görüştük ve bir prototip oluşturduk. En önemli konu bunun hem maliyeti hem de oraya olan nakliyesi. İnşallah bunu modüler bir şekilde tasarlayıp gidip deprem bölgesinde ihtiyaç olan yere de kurulumunu gerçekleştireceğiz. 15 metrekare büyüklüğünde İçerisinde lavabo, tuvalet ve duş imkanı olacak. Elektrik tesisatı, su tesisatı ve bütün atık tesisatı içerisinde olacak. Tabii şu sezonda en önemli konu bütün yalıtımını da inşallah sağlayacağız. Çünkü bu iklimde özellikle soğuktan da korunması için depremzede vatandaşlarımızın herhangi bir ekstra efor sarf etmelerine gerek kalmayacak. Ve içerisinde bir yaşam alanı oluşacak. Konutları teslim edilinceye kadar inşallah burada güzel bir ortamda yaşamalarını sağlayacağız. İlk etapta Hatay iline göndereceğiz ve 100 adet planlıyoruz. Önce 50 adet, sonra ikinci etapta 50 adet olarak. Tabii yine belediyemizin imkanları dahilinde ihtiyaç olursa diğer deprem bölgelerine de gitmeye hazırız. Zaten bu prefabriğin en önemli özelliği o. İmalat burada yapılacak, paneller burada imal edilecek ve biz bir tırla 20 tane nakledeceğiz. Götürüp orada tabiri caizse montajını yapıp depremzede vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Normal şartlar altında bir konteyner, iki konteyner bir tırla nakliye ediliyor ve şu anda nakliye masrafları da oldukça fazla. Biz böylelikle ekonomik bir durum oluşturmuş olacağız. 15 metrekare büyüklüğünde, dediğim gibi içerisinde tuvalet, lavabo ve duş imkanı var. Dolayısıyla 4 ya da 5 kişilik bir aile çok rahat bir şekilde yaşamlarını sürdürebilecekler geçici olarak.